Limonata şarkısı. Güneş doğdu penceremden, serinlik arar her beden. Mutfakta şefliğin tam zamanı. Hadi karıştır, başlasın heyecanı. Sık limonu hop bardağa, biraz şeker, biraz nane serpiştir. Buzla şenlendir. Şef limonata hazır, hadi içindir. Önlüklerim hazır, eller tertemiz. Tarifim gizli değil, herkes bilmeliyiz. Bir bardak su, bir gülüşle tatlanır. Çocuk şef olunca dünya aydınlanır. Mutlu anlar kadehimizde, sarı bir yaz serinlik peşinde. Bir yudum iç, hayaller gelsin. Arkadaşlık dolsun, kalpler sinsin. Sık limonu hop bardağa, biraz şeker, bir tutam nane serpiştir. Buzlar şenlendirir. Şef limonata hazır, hadi içindir. Haydi dans et limonla, tatlı yazlar hep yanımızda. Bir tarif, bir şarkı, bir oyun bu. Çocuk şefler dünyayı tatlandırır.